Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size Instagram'a gelen yeni bir özellikten bahsedeceğim. Instagram'a artık okundu bilgisi açma kapama özelliği geldi arkadaşlar. Bakın internette zaten düşmüştü. Ayarlar kısmında yer alan mesaj ve hikaye yanıtları bölümünde okundu bilgisi. Nerede arkadaşlar? Instagram'a geliyoruz. Buradan profil sekmesinden 3 çizgiden ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar bölümünde ise hemen aşağı doğru geldiğimizde bakın burada mesajlar ve hikaye yanıtları diye bir bölümümüz var. Buraya giriş yapıyoruz. Burada ise görüldüğü gibi okundu bilgisini göster diyor arkadaşlar. Buradan aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Diğer kişiler mesajlarını okuduğunu görebilir diyor. Bu şekilde arkadaşlar Instagram'ın yeni özelliğiyle karşı karşıyayız. YouTube Tamir Takım Teknoloji kanalımda yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.